Türk dünyasının milli kahramanı İbad Hüseyinli abimizin Bakü'deki ofisindeyiz. Yusuf Tatar kardeşimiz Siirt'ten Türk dünyasının milli kahramanı İbad Hüseyinli halısı, Türk bayrağımız ve kardeş bayrağımız Azerbaycan bayrağımızla birlikte bugünün önemine binaen bunu e, kahramanımıza takdim ediyor.
Evet.
Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun, Türk birliği daim olsun.
Amin.
Bir ülkeyi savaştan da kurtaran, savaştan da çıkaran kahramanlardır. Eğer kahramanlar olmazsa o ülke var olmaz. Buradan kıymetli abim İbad abiye de saygı sevgilerimizi sunuyoruz.
Var olun. Var olun. Var olun kardeşim, var olun.
Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. Türk birliği daim olsun. Kahramanlar hiçbir zaman, Türk evlatlarının kahramanları hiçbir zaman eksilmez. İbad abi bu Türk evlatlarının, balalarının kahramanla, kahraman olarak örnek teşkil edecektir.
Sağ olun kardeşim.
Dünya döndüğü müddetçe sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun kardeşim. Var olun. Çok çok.